Nasılsın? İyisin inşallah. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Heh, şimdi oldu abla. Bakalım gel.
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 Tamam, Allah razı olsun.
Nereden böyle?
Ekmek aldım burada.
Simit işi bitti mi tamamen?
Bitti, ben akşama.
Ankara, Gölbaşı Ankara'da yaşıyorum.
Evet. Hangi kitabı aldın muhtarlıktan okudun?
Ee, Kırmızı Başlıklı Kız kitabını aldım.
Özetle çıkarttın.
Çıkarttım.
Anlat bakalım kırmızı başlıklı kızı. Evet, merhabalar yakışıklı. Nasılsın? Hanımefendi sen nasılsın? Okula gidiyor musunuz? Hangisine gidiyorsunuz? Hangi okula gidiyorsun? Sevgi Çiçeği İlkokulu'na gidiyorsun. Birinci sınıf mı?
Hayır.
Sen üçe mi gidiyorsun ya? Sen kaça gidiyorsun?
İkimiz aynı.
Siz ikiz misiniz yoksa? Aynı sınıfta mısınız? Karne nerede karne?
Ben de.
Nasıl?
İyi.
Hanginiz daha iyi?
Ben de.
Sen daha mı iyisin? <laughs> Merhaba yakışıklı. Nasılsın?
Amcanın elini.
İyi misin? <laughs> Senden razı olsun. Allah kabul etsin abi lokmanızı.
Allah razı olsun. Seninle gurur duyuyoruz muhtarım.
Keyifler nasıl?
Ben ne iyiyim ne kötü.
Çok şükür bugünümüze diyelim abi.
Bir, bir kalp krizi geçirdim, bir hafta yattım.
Aman abi dikkat et. Sigara falan kullanıyor musun?
Vallahi bile. He?
Sigara kullanıyor musun?
Nakdini içiyor.
İşte içmeyeceksin abi. Bol su içeceksin. Doğru mu abi? Kalp krizi işte bu. Şakaya gelmez yani. Dışına da veriyor diyorum.
Ama ben hem asgari ücretli çalışıyorum hem emekliyim.
Evet büyük.
Ama benim hep borç.
İyiyim valla sağ ol abi. Sen nasılsın? İyisin inşallah. Beşer tane koy. Kürdan da vereyim sana. Şöyle kürdan vereyim. Afiyet olsun. Abi buyur hemen. Kürdan da vereyim. Afiyet olsun. Buyurun. Afiyet olsun.
Bir tane de alabiliriz bir yer. Çocuklar arabada bekliyorlar.
Tabii ki. Şöyle vereyim ben size.
Teşekkür ederiz. Allah kabul etsin.
Buyurun. Sağ olun. Afiyet olsun. Tabii ki abla. Afiyet olsun. Abi afiyet olsun. Öyle. Buyurun beyefendi.
Çok sağ olun efendim. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Buyurun şöyle vereyim. Bak hemen şu hanımefendi. Al bakayım al al al. Kürdan da alın.
Al işte.
Ama buyurun. Kürdan da alabilirsiniz.
Üç tane daha aldım.
Abla kürdanlar hemen orada. Şöyle vereyim. Afiyet olsun. Buyurun. Abi afiyet olsun. Al. Hadi. Sen de mi iki tane alacaksın?
Arkadaşım.
Ya al bakalım. Kürdan da alın buradan.
Evet, teşekkürler.
Buyurun abi.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Al abi. Al bakalım.
Muhtar şu bizim gelinlere iki tane.
Verelim abi verelim. Dur hemen vereyim.
On
Hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Buyurun buyurun.
Onlar yediler.
İşte. Bir bak bakalım tadına şimdi. Bundan sonra da sizinki başlıyor zaten. Buyurun abi. Vereyim abi gel.
Bitti mi? Bir abiye daha götüreceğim ya ben.
Tamam tamam da. Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk.
Niye geç kaldınız be? <laughs> Burada mıydın abi?
Geldim biraz önce buradaydım ya. He, burada değil mi? Açılışta buradaydım.
Sonra gidiyorum.
Merhaba.
İyisin inşallah.
Sağ ol, sağ olasın, sağ olasın. Bereketli olsun.
Şimdi şimdi. Buyurun lütfen.